Kasasının yerden yüksekliği bir virgül iki metre olan kamyonete küp şeklinde eş kolilerden üst üste dört sıra konmuş. Bu kamyonet gideceği yol üstündeki yükseklik sınırı üç buçuk metre olan yaya geçidinin altından yaya geçidine değmeden geçiyormuş. Buna göre kolilerin bir ayrı uzunluğu santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Hemen hesaplama yapalım. Buna eşitsizlik yaparak, eşitsizlik kurarak da yapabilirsiniz. Hiç buna uğraşmadan işlem yaparak, hikayeyi anlatarak da yapabilirsiniz. Bakın kamyonetimizin yerden yüksekliği kaç? bir virgül iki metre. Santimetre olarak yüz yirmi santimetredir. Bunun yaya geçici nerede? Şurada üç buçuk metre. Santimetre olarak üç yüz elli santimetremiş. Bu araya ne yapacağız? dört sıra koli dizeceğiz. O zaman öncelikle bu aradaki mesafeyi bulup dörde böleceğiz. Cevabımız çıkmış olacak. Hemen aradaki mesafeyi bulmak için üç yüz elliden yüz yirmiyi çıkarın. iki yüz otuz santimetrelik bir yükseklik. Bunu da otuza bölersek dörde böleceğiz. otuza değil. yirmi üçte dört, beş kere dört, yirmi çıkar üç. sıfır aşağı indir. otuzda dört, yirmi sekizden yedi kere var. yedi kere dört, yirmi sekiz. Çıkardım iki. iki de yok. Bir sıfır koy, bir virgül koy. yirmide dört, beş kere var. Ne çıktı? elli yedi virgül beş çıktı. Fakat tam sayı olmasını istiyordu. O zaman elli yedi buçuktan aşağıda olacağız. elli yedi buçuktan küçük olan en yakın tam sayımız elli yedidir. Cevap B şıkkı. Yerden yüksekliği bir metre olan kamyonete küp şeklindeki eş kolilerden üst üste üç sıra yüklenmiştir. Gideceği yol üstündeki yükseklik sınırı üç buçuk metre olan yaya geçidinin altından geçebilen bu kamyonet kolileri üst üste dört sıra şeklinde yüklenmiş olsaydı geçemiyormuş. Buna göre kolilerin ayrıt uzunluğu desimetre cinsinden alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Desimetre diyor. O zaman ben kamyonun yerden yüksekliğini desimetreye çevirirsem on desimetre yapar. Yaya geçidimin yüksekliğini desimetreye çevirirsem üç buçuk metre otuz beş desimetre yapar. Tamam. O zaman bizim kolilerimiz için ayıracağımız mesafe ne olacak? otuz beşten on çıkarın. otuz beş eksi on en fazla yirmi beş desimetre olacak. yirmi beş desimetre aralığımızın içinde olacak. Şimdi üç tane yapınca bu yirmi beşin neymiş? üç x yapınca her birini x dersek yirmi beşi yirmi beşten küçük oluyormuş. Yani çarpmıyormuş. Ama dört tane yapınca yirmi beşten büyük oluyormuş. Çarpıyormuş. O aralıktan bahsediyoruz. Şimdi burada deneme yanılma yöntemi yapacağız. Şimdi hangi sayıları yazarsak olur. Tahmin edersiniz mesela yirmi beş olduğu için dört kere altı yirmi dörttür. Yakın olduğu için bu şekilde tahmin edebiliriz. Mesela altıyı yazarsak üç kere altı on sekiz yirmi beş. üç kere dört yirmi dört. on sekiz yirmi beş yirmi dört oldu mu? Hayır, olmadı. yediyi deneyelim. yedi kere üç yirmi bir.
Arada yirmi beşimiz var. yedi kere dört yirmi sekiz. Sıralama doğru mu? Evet, olabilir. sekiz diyorum mesela. sekiz kere üç yirmi dört. Bu yirmi beş. sekiz kere dört otuz iki. Bu da oldu. dokuzu deneyelim. dokuz kere üç yirmi yedi. Burası yirmi beş. Bak buradan zaten bozuldu. Gitti. Demek ki sadece sekiz ve yedi değerlerini alabiliyormuşuz. yedi, sekiz daha on beş cevabına ulaşıyoruz. Tabloda iki farklı gitar kursuna ait ücretler verilmiştir. Kayıt ücretleri ve aylık ücretler ayrı ayrı belirtilmiş. Gitar kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Tabloda ücretleri verilen kurslardan birine katılmak isteyen bir kişinin en az kaç ay sonra kursa devam etmesi durumunda birinci kursa katılması daha ekonomik olur. Öncelikle bu aya biz x dersek birinci kursta çalışma nasıl olacak? yedi yüz elli lira ödeyecek, sonra her ay için dört yüz elli ödeyecek. O zaman x ayda dört yüz elli x ödeyecek. İkinci kurs beş yüz lira ödeyecek. Sonra her ay için dört yüz seksen ödeyeceği için dört yüz seksen x lira da oradan ödeyecek. Diyor ki bize birinci kurs, yani bu taraf daha uygun olsun. Daha uygun demek daha küçük demektir sayısal olarak. Bu taraf daha büyük olacak. O zaman bu eşitsizliği çözdüğümüzde bize x ayını verecek. İşlemi yapmak için x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. X'i bu tarafa alıyorum. Sayıyı bu tarafa alıyorum. X'i bu tarafa alırsam bu tarafta ne oldu? dört yüz seksen x vardı. dört yüz elli x geldi. Bu tarafta yedi yüz elli vardı. beş yüz eksi olarak geldi. Çıkarırsak burası iki yüz elli. dört yüz seksenden elli çıkarırsak otuz x yapar. Buradan da bölme işlemi yapalım. sıfır sıfırı götürdü. üçü de karşıya bölü olarak at. yirmi beş bölü üç x olacak. yirmi beşi üçe bölersek yirmi dörtte sekiz kere var. sekiz virgül üç gibi bir ifade çıkıyor. Zaten bize tam ay, tam sayı lazım. Çünkü aylardan bahsediyoruz. sekiz virgül üçten büyük olacakmış. O zaman kaç olabilir en az? dokuz ay olur. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki tabloda iki farklı piyano kursuna ait ücretler verilmiş. Piyano kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Tabloda ücretleri verilen kurslardan birine katılmak isteyen bir kişinin en çok kaç ay sonra devam etmesi durumunda ikinci kursa katılması daha ekonomik olur diyor. Hemen hesaplamamıza bakalım. Kurslar ne kadar ücret alıyor ona bakalım. Birinci kurs kayıt için bin lira alıyormuş girişte. Sonra her ay için sekiz yüz lira. Biz kaç ay sonra olacağını bulacaktık ya, o ay sayısına x diyelim. O zaman sekiz yüz lira aylık ücretle o ayda ne olur? sekiz yüz x para ödemiş olur. Kayıt ücreti hariç. İkinci kursta iki yüz elli lira kayıt ücreti var ama dokuz yüz lira aylık ücreti var. Yani oradan da dokuz yüz x öder. Ne demişti? İkinci kurs daha ekonomik olsun. O zaman sayısal olarak ikinci kursun daha az olmasını istiyorsa birinci kurs büyüktür, ikinci kurs yapıyoruz. Bundan sonrası artık denklem çözme. sekiz yüz x'i bu tarafa alıyorum, iki yüz elliyi bu tarafa alıyorum.
Alırsak ne olur? Bu tarafta bin vardı. iki yüz elli eksi olarak geldi. dokuz yüz vardı bu tarafta. sekiz yüz x eksi olarak geldi. Buraya x yazmayı unutmayalım. Çıkarırsak burası yedi yüz elli yapar. Burası yüz x yapar. yüze bölersek yedi yüz elliyi yüze bölerseniz yedi buçuk yapar. yedi buçuk büyüktür x'ten. Burada x'in alabileceği en büyük değer kaç olur? yedi buçuktan büyük olan en büyük tam sayı yedi deriz. Evet, yedi ay sonra olacakmış. Cevabımız B şıkkı. Bir telefon şirketi müşterilere fatura ödemelerinde üç farklı indirim seçeneği sunmuştur. bir. Fatura tutarından yüzde on indirim. iki. Fatura tutarından on sekiz T L indirim. üçte de yüzde on beş indirim diyor. Ödenecek bir fatura için bir açıklama yapmış. Bakacağız birazdan buraya. Buna göre bu fatura tutarının T L cinsinden değerinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi önce indirimlere bakarsak fatura tutarını bilmemiz x dersek yüzde on indirim ne demektir? on x bölü yüz kadar indirim demektir. yüzde on beş indirim on beş x bölü yüz kadar indirimdir. Şimdi soru cümlemize bakarsak ne diyor? Ödenecek bir fatura için ikinci seçeneğin seçilmesi durumunda yapılacak indirim birinciden fazla. O zaman on x bölü yüz on sekizden küçükmüş. Üçüncüden de az olacakmış. O zaman buraya da on beş x bölü yüz yapıyorum. Eşitliğimi yazdım. Şimdi burada x'lerin alabileceği değerlere bakacağız. Alt tarafa geldiğimde bak burada x var. Ben burada x'e yüz seksen dersem çarptığınızda ne olur? bin sekiz yüze bölerseniz on sekize tam eşit olur. O zaman eşit olamayacağı için benim buradan alabileceğim en büyük değer kaç olacak? yüz yetmiş dokuz olacak. Alt sınırımız kaç olacakmış? yüz yetmiş dokuz. Aynı işlemi on sekiz çıkacak şekilde yukarıdan yaparsam buraya verebileceğimiz değer yüz yirmi olacak. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Tam sayıyı bulmak için. Şimdi buranın on sekiz çıkması için ne yapacağım? on beş x bölü yüz, birazdan sileceğim ben burayı. Çarparsam on beş x eşittir bin sekiz yüz. bin sekiz yüzü on beşe bölersem on sekizde beş, bir kere çıkar on beş. otuz. otuzda on beş, iki kere iki kere on beş, otuz, sıfırı da ekle. Ne yaptı? yüz yirmi. Demek ki ben buraya yüz yirmi yazarsam ne olacak? Tam on sekiz çıkacak. on sekizden fazla çıkması için ne yapmam lazım benim bunun? Üst sınırda bir ekle. En az yüz yirmi bir yapmam gerekiyor. Buradan baktığımızda o zaman sayılarımız x'lerin alacağı değerler neymiş? Bir taraftan yüz yetmiş dokuz, yani biz alt tarafta bulduğumuz sayı yüz yetmiş dokuz ama aslında x'in değeri olarak baktığınızda bu işlem tam tersi. Şuraya yüz yirmi bir dedim.
Burada sayısal olarak baktığımızda yüz yetmiş dokuz x'in üst değeri, yüz yirmi bir x'in alt değeridir. Biz bu işlemi yukarıdaki eşitsizliği yaparken burası alt taraf, diğer taraf üst tarafta ama x'in değerine baktığımızda bu şekilde çıktı. Demek ki x yüz yirmi bir de dahil, yüz yirmi birden başlayacak, ta yüz yetmiş dokuz da dahil yüz yetmiş dokuza kadar gidecekmiş. Onların hepsinin sayısını tek tek sayamayacağız. Onun bir pratiği vardı. Neydi? Eğer bir sayıdan bir sayıya kadar olan ifadelerin kaç adet olduğunu bulmak istiyorsan önce sayıları birbirinden çıkarıyordun. yüz yetmiş dokuzdan yirmi bir çıkar. yetmiş dokuzdan yirmi bir çıkarmanız yeterli. elli sekiz. elli sekiz buldunuz. Şimdi bu iki sayı da dahil olduğu için sonra bir tane ekliyorsunuz. elli dokuz yapıyor. elli dokuz tane sayı varmış. Cevabımız A şıkkı. Mesela yüz yetmiş dokuz ve yüz yirmi bir dahil olmasaydı aralarındakini bulmak isteseydiniz elli sekiz buldunuz ya, bu sefer bir azaltacaktınız. Bir internet şirketi müşterilerine fatura ödemelerinde üç farklı indirim yapıyormuş. Ya yüzde on indirim al, ya otuz T L indirim al ya da yüzde yirmi indirim al diyor. Bunlar arasında bir ilişki var, ona bakacağız birazdan. Buna göre bu fatura tutarının T L cinsinden değerini alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Hemen bir bakalım, faturamıza x dediğimizi farz edersek o zaman birinci seçenekte ne kadar indirimimiz olur? on x bölü yüz kadar indirimimiz olur. İkincide otuz T L'lik bir indirim var zaten. Üçüncüde de yirmi x bölü yüz kadar indirimimiz olur. İsterseniz sıfırları sadeleştirebilirsiniz şu kesirlerde ya da böyle de işlem yapabiliriz. Açıklama bakalım. Diyor ki ödenecek bir fatura için ikinci seçeneğin seçilmesi durumunda yapılacak indirim birinci seçenekten fazladır. O zaman eşitsizlikte ne olur? otuz buradaysa birinci seçenek daha az olacakmış. on x bölü yüz burada olur. Üçüncü seçenekten de az olacakmış. O zaman otuz üçüncü seçenekten azsa buraya da yirmi x bölü yüz diyorum. Bu seçenekler arasındaki ilişki. Şimdi x için bir aralık hesaplayacağız. Bu alttaki sınırıma geldiğimde ben buraya üç yüz yazarsam üç yüz çarpı on üç bin yüze böl otuz yapar. O zaman eşit olur. O zaman benim buraya üç yüz değil üç yüzden küçük bir sayı yazmam gerekiyor. Yazabileceğim sayı kaç olacak? iki yüz doksan dokuz. Yani ben iki yüz doksan dokuz yazarsam bu şartları sağlar. Sonra aşağı doğru gitsem iki yüz doksan sekiz nokta nokta gidersem şartları sağlar. Yukarı taraftan aynı işlemi yaparsam bakın yirmi x ya. Ben buraya yüz elli yazarsam iki kere on beş otuz, iki sıfır ekle üç bin yapar. üç bini yüze böl üç yüz yapar. Şey otuz yapar. Yani birebir eşit o zaman ben buraya yüz elli yazamam. Daha büyük bir sayı yazacağım ki buradan büyük olsun. O zaman alt taraftan buraya yazabileceğim sayı kaç? yüz elli bir yazarsam mesela otuz bir yapar. otuz ya da otuz buçuk yapar. Yani büyük sayı çıkar. O zaman ben yüz elli birden büyük olan yüz elli iki nokta nokta bu şekilde tamamını yazabilirim.
Sınırımızı bulduk. Demek ki yüz elli bir de dahil olmak şartıyla yüz elli birden iki yüz doksan dokuza kadar iki yüz doksan dokuza dahil bütün sayıları alabiliyormuşuz. Tamam, şimdi burada kaç tane sayı olduğunu bulacağız. Bunun kuralı neydi? iki yüz doksan dokuzdan yüz elli biri çıkar. Çıkaralım. dokuzdan bir çıktı sekiz, dört, bir. yüz kırk sekizmiş. Bunu çıkardıktan sonra eğer sayılarınız dahilse bu yüz kırk sekizden bir arttırıyorsunuz. Eğer sayılarınız dahil değilse bir azaltıyorsunuz. Burada dahil olduğu için arttırıyorum. yüz kırk dokuz sayı diyoruz. Cevap C şıkkı. Bir okulun her katındaki sınıf sayısının sınıfın bulunduğu katın numarasına göre değişimini gösteren tablo verilmiş. Buna göre bu okulun ikinci katındaki sınıf sayısı beşinci katındaki sınıf sayısından kaç fazladır? Bak, kat numarasına göre kattaki sınıf sayısı değişiyor. Hemen geliyorum. İlk olarak ikinci kat diyor. İkinci kat hangi aralığa giriyor? Bakın bir ile üç arası, yani buraya giriyor. O zaman orada bunu kullanacağım. on bir eksi iki çarpı iki yapacağım. X yerine iki yazdım. İşlemi yaparsak iki kere iki dört, on birden çıkar yedi. Beşinci kat için işlem yapacağız. Beşinci kat nedir? üç ile altı arasında da o zaman orada da bunu kullanacağız. yirmi eksi üç x'ti. O zaman üç çarpı beş yapacağım. üç kere beş on beş, yirmiden çıkar beş. Aradaki farkı soruyordu. yedi eksi beş eşittir iki cevabımız oluyor. B şıkkı doğru cevap. sekiz katlı bir otelin her katındaki oda sayısının odanın bulunduğu kat numarasına göre değişimini gösteren tablo verilmiş. Buna göre bu otelin iki farklı katındaki oda sayısı arasındaki fark en çok kaçtır? O zaman birden fazla ihtimali hesaplayacağız. Şimdi aralıklara bakıyoruz. İlk aralığımız ne? bir dahil birden dörde kadar, dört dahil değil. İkinci aralığımız dört dahil sekize kadar ama sekiz dahil değil. O zaman birincisi için düşünürseniz hangi katlar vardır? bir, iki ve üçüncü katlar. İkincisi dört buraya dahil, o zaman dört, beş, altı ve yedi var. sekiz dahil değil. Hemen hesaplamaya başlayacağız. Şimdi burada en alt ve en üst sınırlara bakacağız. Birinci kat için hesaplama yaparsak o zaman üst taraftan on dokuz eksi üç x diye yerine yaz. on dokuz eksi üç kere birden birinci kat olduğu için on dokuzdan üç çıkar on altı. Üçüncü, ikiye tek tek hesaplamaya gerek yok. Üçüncü kat biraz daha büyük bir sayı alalım. Neymiş? on dokuz eksi üç x'ten tekrar yazayım bir daha. on dokuz eksi üç kere üç dokuz çıkar ondur. Yani birinci kat on altı, üçüncü kat on. Bu arada değişen bir ifadedir. Birinci, bu ilk ifademizde. Aynı şekilde ikinci ifade dört, beş, altı, yedi hepsini hesaplamayacağım. Alt ve üst sınırlarına bakacağım. Dördüncü kat. Ne yapacakmışız? Denklemimiz iki x eksi bir. Yerine yaz. iki çarpı dört eksi bir. sekizden bir çıktı yedi.
Bir de yedinci katı hesaplayalım. En üst katı. Aralara gerek yok. iki x eksi bir. iki çarpı yedi eksi bir. iki kere yedi on dört, bir çıkar on üç. Tamam, bulduk. Ne yapacağız? Şimdi sınırlarımıza bakacağız. Burada en fazla değer kaç? on altı. Aşağı tarafta en fazla değer kaç? yedi. Bu aradaki değişim kadar fark olabilir. O zaman on altı eksi yedi yaparsak cevabı bulabiliriz. on altıdan yedi çıkar. dokuz. C şıkkı cevabımız oluyor.